Ne haber arkadaşlar? Harika M Ç U kanalında yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Adam güncellemeye çok fazla şeyler getirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu anahtarları bulmamızı istiyor arkadaşlar. Öyle yeni, yeni şeylerle dövüşmemizi istiyor galiba arkadaşlar. Yeni, çok yeni şeyler geldi arkadaşlar. beş tane anahtar bulmamızı istiyor arkadaşlar. Ama nereden bulacağımızı da bilmiyoruz da. Bayağı güncelleme geldi oyun. on dört tane çark çevirebiliyoruz bu arada arkadaşlar galiba. Çünkü on dört yazıyor. Bakalım ne olacak. Dur, döndüremedim. Bakalım ne çıkacak. on üç kaldı arkadaşlar. Oha. Bayağı iyi. Tekrar döndürelim. Hadi bakalım ne çıkacak. Bunun gene mi aynı şey? Hadi bakalım ne çıkacak şansımıza. on bir tane kalmış. Oğlum hep aynı şey ama ya, haksızlık. Bırak da başka. Aha, iki yüz on sekiz oldu, dur. Aha. Dur, ne oldu arkadaşlar? Kupa kazandık galiba. Hadi bakalım. Oğlum bunlar tekrar geliyor bu arada. Neyse. Ya oğlum hep aynı şey geliyor bu arada ya. Artık böyle launch geziyor, geliyor. Ne işe yarıyor ki arkadaşlar, anlamadım ki ben. Aa, bir şey geldi. Flam geldi. iki yüz on dokuz oldu, dur. Arkadaşlar ne gelecek şansımıza? No. Artı bir galibiyet. Tamam arkadaşlar. X altı kaldı. Döndürelim. Oğlum hep aynı şey ama yeter. Vallahi ay iki yüz yirmi olmuş. Hadi. Evet, bunu da verdi arkadaşlar. iki yüz yirmi bir. Belki petlerde bir şey vermiştir arkadaşlar. Tamam, bir şunu vermedi bu arada ya. Niye şu peti vermedi bize arkadaşlar ya? Vallahi hep aynı şeyi veriyor ama yeter. Ups diyor arkadaşlar. Lan niye dönüyor? üç tane kalmış. Tamam arkadaşlar. iki yüz yirmi dört arkadaşlar. Onu verdi. iki yüz yirmi beş oldu arkadaşlar. Birazdan bilek güreşeceğiz zaten arkadaşlar. Çok da arkadaşlar diyorum ya. Son bir tane kaldı. Hiçbir şey vermedi bu arada ya. Adam akıllı. Neyse. Oğlum hep aynı şey ya. Hep aynı şeyler vardı. Tamam arkadaşlar. Birazcık daha güçlendik galiba. Bir evcillere bakalım. Belki güzel bir şey vermiştir. Dur arkadaşlar. Yüklensin. Aa, şunu vermiş. Vay be arkadaşlar. Dur şunu bir çıkartalım arkadaşlar. Kuşamayı bırakalım. Şöyle şunu takalım arkadaşlar. Kuşam. Tamamdır. Bayağı iyi bu arkadaşlar. Dü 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 dü. Ama küçükmüş diğerlerinden. Neyse, güçlenelim, güçlenelim. Oğlum bunlar neden bu kadar büyük petler açıyor? Nereden açıyorlar ya?
üç yüz doksan üç veriyor. Bayağı iyi veriyor arkadaşlar. Evet. Kankalar bayağı iyi veriyor. Neyse. Hmm, şurada bir dövüşelim. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi. Bunun için çok sert bastırmamız gerek arkadaşlar. üç yüz elli. Tamamdır. Tekrar yapalım bence. Hadi bakalım. sekizinci bölüm gücü arkadaşlar. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi hadi. Evet arkadaşlar, çünkü sabah kalktığım için arkadaşlar sesim değişik gele-, gelebiliyordur arkadaşlar. O yüzden sabah kalktığım için değişik geliyor sesim arkadaşlar. Evet. bin tane yapalım arkadaşlar. bin yapalım şunu. Evet, altı yüz oldu bile. Tamam arkadaşlar, hadi. bin tane kupa arkadaşlar. Bayağı güzel olurdu. yedi yüz yirmi beş. Hadi arkadaşlar, bir daha bir daha. Hadi. sekiz yüz elli. sekiz yüz elli oldu arkadaşlar. dokuz yüz yetmiş beş. Hadi. Hadi arkadaşlar, dokuz yüz yetmiş beş şu an. Hadi. Ha. yüz yirmi beş zafer. Lan arkadaşlar bir şey mi aldım ben? yüz yirmi beş zafer diyor arkadaşlar. Ne yaptım ki arkadaşlar? Anlamadım ben bir şey. Neyse arkadaşlar, boş verin. Belki çok bir şey kazandım arkadaşlar. Ne kazandım da pek anlayamadım da neyse. Şuralara bir bakalım arkadaşlar. Anahtar mı verdi bize? bin yüz oldu galiba arkadaşlar. bin yüz mü bu? Neyse. Bir daha arkadaşlar. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. İşte o arkadaşlar bayağı oldu arkadaşlar. Şimdi iki bin yapalım bence arkadaşlar. iki bin yirmi üç senesi var ya, evet. Hatta arkadaşlar hani var ya şurası, ay evet arkadaşlar. Hani var ya şurası, ama o birazcık zor arkadaşlar. Evet, o birazcık zor, onu yapamayabiliriz arkadaşlar. Ben de onu yapmak istiyorum ama yapamıyoruz arkadaşlar. O bayağı zor. Onun için şu yandaki arkadaşlar onu yapmak lazım arkadaşlar. Şu yandaki hani şu arkadaşlar şu şampiyonu yenmek lazım onun için arkadaşlar. O bayağı veriyordur çünkü arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, belki iki bin yapınca güzel bir şey veriyordur arkadaşlar. Bir deneyelim.
Hadi arkadaşlar. Aha. Çok yaptım diyor galiba arkadaşlar. yüz yirmi beş zafer diyor. Bayağı yaptım arkadaşlar. İşte harika meçhul gücü. Meçhul gücü. Süperler. Oha. Delete diyor arkadaşlar durmadan. bin sekiz yüz elli arkadaşlar. Artı yüz yirmi beş zafer. Zafer yani arkadaşlar yüz yirmi beş veriyormuş. Oo, bayağı oldu. Bir daha arkadaşlar, bir daha. üç bin falan yapalım arkadaşlar. Hadi. üç bin yapacağız arkadaşlar. üç bin. Evet, üç bin. Hadi üç bin yapalım şunu. Tamamdır arkadaşlar. Tekrar. Aa, artı push hediye ya diyor arkadaşlar. Artı push ne ya? Vallahi anlamadım ben. Neyse. Artı push diyormuş sabahtan beri. Hadi şu biraz da şu sezona bakacağım arkadaşlar. Şurada sezon yazıyor. Bir daha arkadaşlar. Çok yaptık. Evet. Evet arkadaşlar, bayağı çok yaptık. sekizinci bölüm gücü işte. Arkadaşlar sekizinci bölüme geldik. En sonunda bayağı yaptık. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Bu, bir son bir kez daha arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Yılımızı bile geçti arkadaşlar. Bizim hangi senede olduğumuzu bile geçti bu arada. Evet, iki bin yirmi üçü geçti bu arada. Her neyse. Şöyle düzeltelim. Bayağı yaptık. He. Ne yapalım şimdi arkadaşlar? Bilemedim ben arkadaşlar. Şuna bakacaktık. Doğru ya, sezon. Sezon he. Bu ne Robux? Her şeyi Robux. He arkadaşlar, yüz elli X P diyor arkadaşlar. E, yüz yirmi beşini yapmışım. Nasıl yapacağız o zaman arkadaşlar? Geçiş sezon diyor. Sıfır diyor. Premium da varmış bu arada. Haftalık bunlar da var. Tren kavurması. E, Hatch Epic Pets yumurtayı yakala diyor. Burada da ödüllerimiz var arkadaşlar. Şunu alacağız arkadaşlar. Bir kere daha mı yapalım o zaman arkadaşlar? Belki verir. Pek sanmıyorum ama. Hadi bakalım bir deneyelim. Tamam arkadaşlar, bir kere daha yaptık. Şimdi buna bakalım. Hala yüz yirmi beş diyor arkadaşlar. Tümüne kırıldık ya arkadaşlar. Olmuyor ki. Neyse boş verin arkadaşlar. O bilmiyorum nasıl yapılıyor. Bunda nasıl petleri var böyle arkadaşlar. O arkadaşlar bu ne?
Neyse. Şu, aa, belki şuradan şey alalım arkadaşlar. Bir tane alalım. Ne çıkacak bakalım. İnşallah şuyla şu çıkar arkadaşlar. Şu, o veya o. Ne çıktı? Aha, sihirli büyücü. Tamam arkadaşlar, sihirli büyücüyü de ekleyelim. Ekleyelim yani. Arkadaşlar şunu şunu bir çıkartalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle şunu kuşanalım bir arkadaşlar. Tamamdır. Böyle havalıyız biz. Büyücülerle birlikte. Hey büyücüler, ne yapıyorsunuz? Beni tepe gözlükle kurtardığınız için, için size çok çok teşekkür ederim. Ben de sana çok teşekkür ederim. Ama aradan yirmi yıl geçti. Evet arkadaşlar, aradan yirmi yıl geçti. Neyse şurayı bir çalışalım. Yarım saat sonra. Arkadaşlar yarım saattir çalışıyorum burada ya. Neyse bayağı güçlendik. Hadi arkadaşlar, hadi hadi. Arkadaşlar belki bu video bayağı uzun sürebilir de neyse. Tamam, bayağı çalıştık ya. M Ç U. Yakında bir milyon olur arkadaşlar. Evet. Bu ne ya? He, buradan da şey indeks ne yapabiliriz? Arkadaşlar şun şu şu şunlar eksik arkadaşlar. Maalesef şunlar eski arkadaş. Es, eksik yani. Söyleyemedim arkadaşlar. Her neyse şunu belki yapabiliyoruz arkadaşlar. Hadi lan. He, arkadaşlar yapabiliyoruz. Oha. Bayağı iyi arkadaşlar, yapabiliyoruz. Belki bunu da yapabiliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, bunu da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bayağı güçlendik ya arkadaşlar. Çok güçlenmişiz. Vallahi arkadaşlar Meçhu kocaman bir dumbbell'ı bile havaya kaldırabiliyor arkadaşlar. beş yüz elli beş beş yüz elli beş veriyor bu arada. Her neyse. Oğlum bunun petlere bak kocaman ya. Vallahi billahi arkadaşlar. O ne öyle ya. Neyse. Birazcık daha arkadaşlar. Birazcık daha. Hadi arkadaşlar, bence de videoyu burada sonlandıralım gibi geliyor bana arkadaşlar. Neyse. Güçleniyoruz arkadaşlar. Hadi. Tamamdır. Sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M Ç U.